Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hadis-i şeriflerinden önce Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Ey dünya! Rabbimiz Celle Celaluhu dünyaya emrediyor. Ey dünya! Bana hizmet edene hizmetçi ol. Peki bu dünya kime hizmet etti arkadaşlar? Sahabeye hizmet etti. Onlar denizin üstünde yürüdü. Develerinin tabanları ıslanmadı. Evet. Gemiyle 24 saatte geçilen yoldan 12 saatte geçtiler. Sahabe. Niye geçtiler? Onlar Allah'a hizmet ediyordu. Dünyayı Allah Celle Celaluhu onların ayağının altına serdi. Bak devamına bak. Sana hizmet edene güçlük göster buyurdu. Allah Allah. Kim sana hizmet ediyorsa ey dünya ona güçlük çıkar. Bak görüyorsun adam dünyanın parası var uyuyamıyor. Adamın bu mescidi dolduracak parası var. Büyük emin ederim. Ama uyuyamıyor. Aman sabaha çıkacağız mı? Aman paramız ne olacak? Ulan batacağız mı? Ulan çıkacağız mı? Kafayı yiyor. Niye? Derdi parada zaten. Akıl Allah'ta değil ki. Akıl dünyada. Allah ne diyor? Ey dünya onu beter et. Allah Allah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Duaya bak. Ya Rabbi beni sevenlere hayırlı mal ver. Ya Rabbi nasip eyle. Amin. Ya Rabbi Habibin Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı çok seviyoruz. Tamam biraz yalancıyız, dümenciyiz, pisliğin tekiyiz, günahkarız. Ama Ya Rabbi Habibine layık olmaya çalışıyoruz. Ya Rabbi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu duasını bizden kabul eyle. Amin. Amin. Bak bak şimdi. Beni sevenlere hayırlı mal ver diyor. Devamına bakın, bomba var burada. Beni diyor sevmeyenlere, bana düşmanlık edenlere çok mal ve çok çocuk ver. Duaya bak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duasına bak. Ona çok mal ver, çok çocuk ver. Çocuklar birbirine düşer. Para için birbirlerini öldürürler. Tabii fazla evladın fazlası da öyle hayır olmaz. Birbirlerini yerler. Fazla mal için birbirlerini gebertirler. O daire benim, bu para senin, o araba bende, şu kamyon bende, bilmem ne. Bak duanın güzeline bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'daki. Devamında mal ve şöhret hırsının insana vereceği zarar. İki aç kurdun bir koyun sürüsüne saldırdığı zaman vereceği zarardan daha çoktur. Mal ve şöhret hırsı. Arkadaşlar bak hep söylüyorum. Gerçekten sakın ha ünlü münlü olayım demeyin ya. Gerçekten bak ya. Rabbim aklıma getirdi. Bunu başka zaman konuşacaktım ama.
Geçen bak ailem yanımda, annem yanımda oturuyor. Bir yerden geçiyoruz. Yan taraftan, yanında mıydı? Bir tane araba. Lan fenomen diye bana bağırdı. Lan fenomen mi dedi? Öyle bir şey. Aynen öyle bir şey dedi. Lan fenomen mi ne diye bağırdı. Neyse duymazlıktan gelin. Çünkü uyarsam olmaz. Arkama geliyor, selektör yapıyor, yandan sıkıştırıyor, bir şeyler yapıyor. Şimdi diyorum ki, hadi diyorum misal, iki örnek vereceğim. Hadi diyeyim beni seven birisi. Kardeşim ayı yavrusunu severken öldürmüş hesabı sevmeyin beni. Böyle bir sevgi olmaz. Eğer sevdiğinden lan fenomen diye bağırdıysa, böyle bir sevgi olmaz arkadaşım. Tamam mı? Seviyorsan adam gibi seversin. Arkadan arabayla sıkıştırmaya, hareketler yapmaya çalışmazsın. Böyle bir sevgi şekli yok. Bizimkiler hakikaten sevmeyi bilmiyor. Ya bir yerde gözden, arabada gözden arabanın camına yumruk atarlar. Ya arabayı sallarlar. Ya ananı avradını diye küfür ederler. Sevgiden ha. Bizimkilerin sevgi şekli böyle. Ulan oha çüş yuh Hüseyin Çevik değil mi ulan bu? Böyle sevenler var. Ya tamam ben şimdi aa lan millet seni seviyor. Bir tarafımı kalktı deyin diye konuşmuyorum. Sen edepli ol kardeşim. Ben sana edep için konuşuyorum. Gelelim mevzuya. Bu bana yolda ulan fenomen diye beni sevmiyorsa ben ona diyorum ki sen dua et, ben ailemin yanındaydım. Sen dua et. Ben sana başka bir şey yapardım ama ortam müsait değil yani şu anda söylemiyorum. Bizim millet ayar bilmiyor. Hakikaten bak. Hiçbir şeyin ayarını bilmiyor kardeşim. Sen orada arabada bana hayvan gibi bas bas bağırıp sevmiyorsa diyorum bak seveni konuştuk. Sevmeyip de arabada yok selektör yapıp sıkıştırıp hareketler yapıp ulan fenomen değil benim ailemin yanında bana şekil yaparsan ben daha farklı şeyler yaparım sana. O arkadaşa iletiyorum ben mesajımı. Sübliminal mesajı veriyorum. Adam gibiyse yoksa defol git lan. Çakallık yapma. Erkeksen delikanlıysan gel karşıma. Biraz yüreğin varsa, biraz cesaretin varsa çık. Ya sen bana ya ben sana. Hadi bakalım. Ya ben seni alırım ya sen beni alırsın. Delikanlıysan gel. He. Ama yolda milletin ailesinin de salak salak hareketler yapmayacaksın kardeşim. Nereden bağladık mevzuyu? Şöhret. Sakın ha ünlü olmaya çalışmayın arkadaşlar. Bazı arkadaşlarda o hırsı görüyorum. Ünlü olacağım, meşhur olacağım böyle hareketleri var. Millet de bana geliyor. Ünlü olmak nasıl bir şey? Beş para etmez. Leş gibi bir şey. Ne yolda yürüyorsun, ne yemek yediriyorlar, ne su içiriyorlar, ne bir rahat veriyorlar. Rahat kardeşim bak bir daha bu da şımartı hareket. Ne alakası var ya? Ne alakası var? Vallahi de bak, vallahi de diyorum, billahi de tallahi de. Eğer yalan söylüyorsam Rabbim beni şurada dilim dilim doğrasınlar. Amin. Bazen diyorum ki ya Rabbi diyorum beni eski Hüseyin yap ya. Vallahi diyorum caminin köşesinde oturan, kimsenin tanımadığı, kimsenin bilmediği. Vallahi de billahi de tallahi de. Kimse beni tanımaz diyorum. Bu ne ya diyorum ya. Ne huzur yok ya. Huzur yok. Vallahi huzur yok. Ne arabayla bir yere gidebiliyorsun. Ne, az önce Bağca'dan aşağı kafama kapşon çekiyorum. Niye? Abi bizim millet değişik. Sevmeyi bilmiyor. Onu söyleyeyim kimse kusura bakmasın. Bu arada şımrak hareketler yaptığım için Allah biliyor. Hiç de umurumda değil.
Size emirliğe baş olmaya, bak diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, siz diyor emirliğe yani baş olmaya düşkünsünüz. Halbuki emirlik kıyamette pişmanlıktır. Ancak onun hakkını gözetenler bundan müstesnadır. Buhari. Ben baş olacağım, ben kral olacağım, ben yöneteceğim diye atlayan bazı sazan arkadaşlar oluyor. Ben kralım bilmem neyim falanım filanım. Allah belanı verir. Haberin olsun. İstemeden emir olan yardım görür. İsteyerek bir mevkiye geçen aciz kalır. Buhari. Elhamdülillah. İstemeden geldim ben buralara. Allah biliyor. Rabbim nasip etti. Sokaklardaydık, evlere geldik, dükkanlar dükkan, kapı kapı gezdik. Rabbim buraları nasip etti. Ben demedim ki ulan bilmem ne olacağım falan olacağım, uçacağım. Hayır. Met olunmayı sevmek, yani övülmeyi sevmek insanı kör ve sağır eder. Kabahatlerini, kusurlarını görmez. Doğru sözleri, kendisine yapılan nasihatleri işitmez. Evet. Yani övülmeyi seven adam kör ve sağır olur. Hakkında kötü bir şey konuştuğu zaman duymaz, işine gelmez. Doğru sözleri ise kendine yapılan nasihatleri işitmez diyor. Ya mübarek sen yanlışın var. Ya falan filan sen hayırdır. Triplere girer. Rabbim uzak eylesin, amin.